Merhaba iki bin yirmi üçtekiler. Bugün artık iki bin yirmi üç ayındayız. Sesim de zaten değişti. Kalın ses oldu zaten. Altı sınıftayım. Ee, birinci dönem ikinci yazılı ama artık ikinci dönem başlayacak. Hedefimiz ikinci döneme, ikinci dönem birinci yazılıya ve ikinci dönem ikinci yazılıya inşallah yüz almaya gidiyorum. yüz alıp her şey çok güzel yerine gidecek. Çünkü, e, çünkü ben daha durmayacağım. Daha, daha, daha iyice büyüyeceğim. Kocaman bir şey olacağım. iki bin yirmi birden çektiklerimin hepsini iki bin yirmi üçe çekeceğim. altı, iki bin, <coughs> iki bin yirmi birdekileri hepsi iki bin on, iki bin yirmi üçte çekeceğim. Onun iki bin eskiden çok, e, çok önceki senede, e, değişik video çekiyordum. Ama bu sefer karşınızda yeni Avşar Aslan geliyor. Ama bu sefer bu sefer ben bu sefer daha fecisi olacağım. Ee, eskisinden daha güçlüsü olacağım. Daha, daha iyi olacağım. Ve, e, ve bu zaferi başarıya tamamlayacağım. Çünkü ben bu zaferi karıda yarıda bıraktım. Ama ben bu zaferi yarıda bırakmayacağım. Devam edeceğim. Let's go. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin otuza kadar siz, siz, sizi, size videoya çekmeye devam edeceğim. Ama iki bin yirmi ikide çektim. iki bin yirmi birde çekiyorum. Şimdi iki bin yirmi üçe çekiyorum. Ee, bir dahaki iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı bir sürü sene çekeceğim. Büyüdükten sonra da çekeceğim. Ben genç bir çocuk olduktan sonra böyle bir genç çocuk olduktan sonra her zaman her zaman çekeceğim. Siz hiç sıkıntı etmeyin. Ayşe burada. Ayşe size de Ayşe size ders anlatır. Her şeyi dinledim, öğrendim ve ve ve, ve, ve nokta koyuyorum ki ben ben nokta koyuyorum. Bir nokta koydum. Bir, bir nokta koyuyorum. Bir nokta bir nokta koydum. Ayşe Aslan yeniden dönüyor arkadaşlar. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Sonra iki bin yirmi üçe geçiş e, anlatıyordum ben de. E, ben de böyle şeyler diyordum. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye. Görüşmek dileğiyle. iki bin yirmi üçün diğerlerinde görüşmek dileğiyle. Bye bye. Bye bye.